Efendim Mardin ve Şırnak'ta sağanak sele döndü. Midyat ve Cizre ilçelerinde yollar su altında kalırken birçok ev ve iş yerini de su bastı.
İlçenin ana caddesi nehre döndü, araçlar yolda kaldı. İş yerlerini su bastı. Burası Mardin. Midyat ilçesinde etkili olan kuvvetli yağmur sonrası Bahçeli Evler, Bağlar ve Gölcük mahallelerinde birçok evi su bastı. Kent merkezindeki cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Sürücülerse yollarda güçlükle ilerledi. Su basan evlerdeki mobilya, halı ve eşyalar kullanılamaz hale gelirken ev sahipleri biriken suları kendi imkanlarıyla tahliye etti. Burası da Şırnak'ın Cizre ilçesi. Cizre'de gece başlayan sağanak sonrası cadde ve sokaklar su altında kaldı. Bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Sağanak nedeniyle yollar göle döndü. Trafik durma noktasına geldi. Belediye ekipleri ve ev sahipleri suyu tahliye etmek için seferber oldu.
Efendim Batı Karadeniz'de de sağanak etkiliydi.